Bekle. Eğer bu videoyu girip abi ben Supergirl izlemiyorum ama videoları seviyorum, o yüzden like atıp çıkacağım diyeceksen sana söyleyecek bir şeyim var. Ne söyleyecektim lan ben? Olay şu ki arkadaşlar, yani tabii videoyu birazdan kapatırsınız herhalde, hiçbir fikrim yok Supergirl incelemesi izlemek istemeyenler. Ee, şu ki ben Eren'le birlikte en yakın zamanda Antalya'ya bir geziye gidiyorum ve orası gerçekten çok güzel olacak. Eren kanalına bakın, şuradan ulaşabilirsiniz. Onlar da çok güzel bir challenge videosu çekti. Eğer ikimizin de vlog atmasını istiyorsanız e, lütfen hatta tam da şuradan çıkan anketten onu belirleyebilirsiniz. Vlog gelsin mi gelmesin mi orayı bir seçin çünkü gerçekten çok güzel bir vlog ortaya çıkacağını düşünüyorum. Eğer çekersek çekmemizi istemiyorsanız da çekmeyiz. Olur biter. Eren'in de challenge'ları devam edecek diyelim ve konumuza başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir dakika, çok rahat oldu, bir düzeleyim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Supergirl'un yeni bölümü olan ikinci sezon on altı bölümünün incelemesi yapacağız. Ondan önce size bir şeyler söylemek istiyorum ki şimdi şöyle bir durum var. Ee, Supergirl ve Legends of Tomorrow'un bazı bölümlerini izlemiyorum. Bildiğiniz üzere tabi e, klasik bir öğrenci haliyle bazı sınavlarına çalışması lazım. Bu nedenle Flash ve Arrow'a genellikle vakit ayırabiliyorum. Onun dışındaki dizilere, yani Legends of Tomorrow'da mesela bir Black Flash olayı ortaya çıkmadıkça izlemiyorum. Ya da Supergirl'da bir olay ortaya çıkmadıkça izlemiyorum. Sadece bugün bir farklılık olsun, bir neşe kaynağı olsun diye izleyeyim dedim. Normalde Amerikan saatine göre ayarladığımdan dolayı bu işte film izleme sıralarını bugün Flash atılıyor diye heyecanlanmıştım ama yarın olduğunu fark ettim. Bu nedenle onun yerine kapısını diye Supergirl izledim ama ne oldu? Yerini doldurmadı. Bölümün içerisine girmeden önce arkadaşlar, yani genelini incelemeden önce size tek bir şey söyleyeceğim. Benimle Facebook üzerinden, özellikle Facebook sayfam ya da Instagram özelden e, benimle irtibata geçen bir kişi varsa, yani geçebilecek bir kişi varsa o kişiyi e, yani kısmen özetçi olarak belirlemek istiyorum. Mesela ben soracağım, mesela şu anda Supergirl'un işten kovulduğunu bilmiyordum. Bu bölümü izlerken şimdi öğrendim. O nedenle e, mesela ben bu, bu, bu bölümü izlemedim ya da mesela diyelim ki Ahmet, Ahmet belirle. Ahmet ben bu bölümü izlemedim, sen bana şunu çok kısa bir özet geçer misin diye dediğimde, o da bana söylediğinde yapabilirim. Mesela YouTube'dan sahneleri izleyebilirim ama o da ayrı bir vakit kaybı. Yani bana beş dakikada bütün özeti çıkartabilecek çok basit bir şekilde bir kişi varsa benimle yorumlardan irtibata geçsin. Neyse, umarım siz de de o konuyu çözmüş oluruz diyeyim ve haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar zaten bölüm çok güzeldi, her şey çok güzel, olayıyla giriş yapmak istemiyorum ya çünkü öyle bir hava vermedi ama klasik zaten Supergirl beklentisiyle girdiğinde bölümün geneli güzel. Nasıl mı? Açıkçası bölümün geneli hakkında söyleyecek çok bir şey yoktu çünkü bölümün geneli çok parça parça haldeydi. Yani parça pincikti. Bir sürü konular vardı. Bir Windy, işte Lyra, bir işte bizim Supergirl'a Daxamite falan çok karıştı. Bir de Music Meister falan bekledim. Aklım sürekli uçtu falan. Ee, o konu için yani genel bir inceleme yapacağım. O yüzden direkt konuya geçelim. Bölümün başında mesela Mon-El e, bizim Supergirl'la daha küsmeden önce ben müzikal izleme, izlemek istiyorum dediğinde büyük bir ihtimalle orada Music Meister bir şekilde gelip bizim Supergirl'ı illet olabileceğini düşünüyorum. Hatta bölümün genelini öyle yapsalar daha güzel olurdu. Çünkü bu aslında e, Flash ve Supergirl crossover'lı bir bölüm. Yani bunun Supergirl'da başlayıp Flash'ta bitmesi daha güzel olurdu.
Yani sırf, sırf sonunu ayırdılar. Tıpkı bu Fortnite for Crossover olayındaki gibi Supergirl'un sadece sonunu ayırdılar. Yani saçma sapan konuları çekiyorlar. Bunu çekmekte üşeniyorlar. Hiçbir fikrim yok. Neyse, sonu zaten Music Meister bayağı havalı kapanış yaptı. E, I'm going to find the fastest man alive e, işte falan dedi orada. Barry'i bulmak için tekrardan gitti. Biz zaten devamında neler olacak videomda, hatta şuraya koyarım bakın, oradan da neler olacak videomda, Flash'ın yeni bölümünde neler olacağını size söylerim ki zaten bu videoyu izleyen birçok insan onu izlemiştir diyelim ve konuya geçelim. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Bu çünkü çok bayağı bir tartışılan bölüm. Ee, bazı insanlar yani Iron Fist'i izledim mi diyor. Iron Fist'i izledim ama kısmen izledim. Mesela birçok yerini izlemedim. YouTube'dan parça pinçik izledim. Yani o bölümüm işte, bu bölümüymüş, şu bölümüymüş, o bölümüymüş, onları izledim. Onun dışında başka bir şey izlemedim. Ve orada arkadaşlar mesela sürekli e, mesela bir tane Hulk'a gönderme yapacaklardı. O Hulk'a gönderme yapmadılar, işte yeşil dev gibi bir şey dediler. Ama mesela burada Winn çok rahatlıkla e, Lyra mesela müzenin kilidini söktüğünde aman tanrım She-Hulk gibisin diyebiliyor. Bunun sebebi ise arkadaşlar kendi, e, Marvel ke-, özellikle kendi malını çok rahat bir şekilde ve çok işte gereksiz şeylere harcamak istemiyor. Ama D C tabii ki de işte elini sallasa ellisi karakter anlamından olduğundan dolayı Marvel'da hiçbir şekilde gönderme yapma olasılığı yoktu orada. Sırf işte She-Hulk'a benziyorsun, işte öyle bir gönderme yaptı. Yani o nedenle o abi işte D C Marvel acaba konuşmuşlar da She-Hulk demesi için izin mi vermiş Valve falan olayı yazmayın. Çünkü yazanlar var şu anda Facebook'tan. Ee, bu arada Facebook'tan lütfen saçma sapan şeyler yazmayın. Onun dışında mesela bizim Mon-El'in ailesinin getirdiği kruvazör, yani bayağı, yani biz uzay gemisi de diyebiliriz. Hatta bayağı uzay gemisiydi. Yani en azından Thor The Dark World'da gördüğümüz uzay gemileri gibiydi. Zımbalama gibiydi. Ee, onların C G I'lerini bayağı beğendim. Yani normalde çok bir şey ifade etmese de e, Supergirl'un mesela işte o balonun içerisine hapsolması, çocuklar ben bunu yapabilirim falan olayın demesi, o gerilimi vermesi zaten Supergirl klasik işte oyunculuk cast'inde ne verebiliyorsa oydu. Fakat orada mesela o uzay gemisinin C G I'yi orada işte çocuklar bunun girişi nerede dediğinde mesela kuş bakış açısıyla göstermesi falan güzeldi. Yani buradan da anlıyoruz ki işte bizim Flash'ın e, bir King Shark olsun, Gorilla City olsun, nasılsa Supergirl'un da böyle oluyor. Zaten bu sıralamayı saymam gerek var mı bilmiyorum ama en fazla C G I harcanan arkadaşlar e, Flash, arkasından Legends of Tomorrow, arkasından Supergirl ve son olarak da e, Arrow ve C W'da bu dört dizide en fazla C G I harcanan, C G I parası harcanan karakter de Firestorm. Ee, bir, birazcık garip gelebilir ama öyle. Yani en azından bu istatistikler veriler arkadaşlar. Neyse, bu küçük bilgiyi de araya sıkıştırıp devam edelim. Bu el hareketleri falan bugün çok enerjiyim. Bayağı bir devam edecek bunlar. Oh yeah. Mon-El'in başta şerefsizlik yaptığını zaten kısmen bir şekilde anlayabildik. Fakat e, Mon-El daha sonra işte mesela Lyra ile Winn arasındaki karşıla yani ilişkiyi e, bizim Kara ve Mon-El arasında yapmaları gerçekten Mon-El'i daha iyi anlamamıza işe yaradı. Ama mesela o evrende geri döndüğümüzde özellikle Supergirl dışında başka bir kızla onu aynı yatakta görmek gerçekten çok yani e, sinirime dokundu. Yani hayırdır kardeş, ne ayaksın olayına döndüm. Hatta daha sonra dedim ki sen Prenssin yani sen e, bizim insanlara, cahil insanlara özellikle e, zulüm etmekten başka bir şey bilmezken nasıl Supergirl'la sevgili olabiliyorsun diye bir düşündüm. Yani Kara'nın olayına düştüm. Fakat Winn de zaten Lyra'yı affettiği için e, Kara da, size bir şey söyleyeyim mi? Flash'ın yeni bölümünde Kara komadan çıktığında büyük ihtimalle e, Mon-El de onu affedecektir. Yani en azından böyle diyebiliriz. Çünkü bildiğiniz üzere Cisco'da Barry'e küstü. Ne, ne kadar uzun sürdü. Mon-El ne kadar şerefsizse Lyra da o kadar şerefsizdi bu bölümde. Yani tamam anlıyorum, kardeşin için yapıyorsun ama Winn'in söylediğini o gerçekten Winn e, özellikle D O'da çalışan ve zaten gördüğün gibi ha, I T, nerd, ya maksimum geek seviyede bir karakter. Şimdi sen bundan yardım istemeyip de ne yapacaksın? Üstüne mesela bunu trolleyip E, müzeye girmek, o da birazcık saçmaydı. Yani e, beni şu ana kadar niye kullanmadın dedi. Kız da tamam kullanamadım dedi. Şimdi Winn'in şu ana kadar kullanması gereken tek şey müze sergisine giriş yapmasıydı. E kızım sen yani git YouTube aç. E, Basic I T Lessons yaz. E, işte klasik I T dersleri. Ha, demek ki böyle açılabiliyormuş. En kötü bakalım hiç bilmiyorsun I T, hiç teknoloji bilmiyorsun. Sen güçlüsün. Sök oradan bütün şalter hattını, aç işte kilidi. Geç yani. Yani Winn'i on dört Şubat'tan beri sevgili olduğum Winn'i bunun için mi kullanıyordun? Gerçekten çok saçma bir şeydi o. Yani şu an kadar beni bunun için mi kullanıyordun dedi Win'de. Yani C W'da artık bütün cast yani nefret ediyor. O gerçekten çok iğrenç bir şeydi. Ee, Cuma akşamı büyük ihtimalle yayın gelmeyecek. Ama dediğim gibi vlog istiyorsanız vlog atabilirim. Çünkü e, valizlerimizi toplayacağız herhalde. Antalya'ya gideceğiz. E, abi neden gidiyorsunuz falan demeyin. Gerçekten geekle ilgili güzel konular da orada ilerleyecek. Eğer vlog isterseniz anket doldurun. Doldurursanız da like atın. Aa, devam edelim. Ve son olarak bölümün sonunda Music Meister gördük. Zaten Music Meister'ı bekliyorum çünkü Page'in thumbnail'ında görmüştüm ve yani adam bayağı havalı. En sonunda mesela orada yakalandığında hiç beklemedim onun geleceğini. Ha işte tamam bizim eleman burmaymış dedi. Yani tek merak ettiğim şey acaba Music Meister'ın bir algoritması mı var? Yani şimdi burada Supergirl'ü halletti. Şimdi de Earth bire gidiyorum. Dünya en hızlı adamına. Daha sonra mesela e, Earth birde mesela Starling City'ye gidiyorum, işte Star City'ye giriyorum, Arrow falan. Acaba yani bir listesi mi var? Arrow'un mesela birinci sezonda öldürülmek üzere e, olduğu gibi bir listesi mi var? Bizim adamımızın bir listesi var. Yoksa sadece fantezi amaçlı kendi işte alternatif dünyasında bizim mal gibi e, işte kekoluk yapan süper kahramanlıkları, süper kahramanları dans mı ettirmek istiyor? Yani açıkçası orada Oliver Queen'in böyle mal mal böyle hareket dans falan etmesini istemez ama E, Flash'a bağlanması gerçekten çok güzel bir şeydi. Çünkü Flash'ta en başından aldığımız arkadaşlar zaten toparlaması C W'nin özellikle yirmi dakika. Bu arada arkadaşlar yani bazılarınız diyor abi işte Baran Köse Iron Fist'i gömüyor, orada review görüyoruz, burada review görüyoruz. Sen o kadar diyorsun ki Flash keşke C W değil Netflix olsa. Benim Netflix e, övmem ve C W sövmem hala devam edecek arkadaşlar. Bu kaçınılmaz bir şey. Sadece Netflix'in bazı avantajları ve karmaları olabilir. Yani yanlış anlaşılma olmasın ama ben Baran Köse kadar beğenmemezlik yapmadım. Hatta yani beğendim de demem ama hmm, Ya orta seviyede bir şey verdi Iron Fist. Ee, yani mesela Madame Gao'yu bayağı iyi verdiler. Ona ilgili bir şey diyeceğim ama o bayağı bir Iron Fist incelemesine girdiğine göre ben bunu bir kapatayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz zaten like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Vlog gelmesini istiyorsanız sağ üst köşeden anketi doldurun. Dolduruyorsanız o anketten çıkın. Niye doldurun? Saçmalamaya başladım. Bay bay.